Selamünaleyküm dostlar. Almanya'nın Türkiye'yi Libya'ya sevkiyat yapmaması için baskıladığı İrina operasyonunun ardından el altından yürütülen ve ulusal medyaya yansımayan soğuk savaş hız kesmiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri geçtiğimiz gün resmen misilleme niteliğinde Almanlara göstere göstere 3 adet dev kargo uçaklarıyla Libya'ya sevkiyat yaptı. Neden göstere göstere diyorum? Bunu anlatacağım ama öncelikle Libya'daki Vati Hava Üssü'nün alınıp, giriş alanlarının kontrol edilip, güvenliğinin sağlanmasıyla sevkiyatlarımızı rahatlıkla yapabilir konuma geldik. Türkiye, Libya'ya sevkiyatı genellikle Misrata bölgesine gönderiyor. Çünkü çekilen uydu fotoğraflarından anladığımız kadarıyla Türk kargo gemileri Misrata bölgesinde yoğun faaliyet gösteriyor. Birleşmiş Milletler'in İrina operasyonu diyerek Libya'ya ambargo koymasının tek amacı Türkiye'nin Libya'ya sevkiyat yapmasını engellemektir. Fransa'nın Hafter'e gönderdiği silahları görmezden gelen BM üyeleri kafayı Türkiye'ye takmış durumda. Ancak Türkiye dış tehditlere aldırış etmeden milli çıkarları doğrultusunda hareket ederek geçtiğimiz gün bir adet C-130J uçağı Akdeniz'de uçan E-7T erken ihbar radar uçağının görüşünü kullanarak Misrata'ya indirdi. C-130J uçağı sevkiyatlar için çok kullanışlı 20 ton malzeme taşıyabilen bir kargo uçağı. Ardından sevkiyatı kesmeyen Türkiye, C-17 Globemaster dev kargo uçağını havalandırdı. Yolculuk gene Misrata'yaydı. Bu uçak önemli çünkü Katar'a ait olan bu dev uçak, envanterimiz içindeki en büyük kargo uçaklarından çok daha büyük ve yetenekli. Türkiye-Katar işbirliğinin üst düzey seviyede olması sebebiyle Katar'ın Türkiye'nin hizmetine sunduğu bu devasa kargo uçağı tamı tamına 77 ton yük taşıyabiliyor. Bir uçak için rekor taşıma seviyelerinde olan bu kargo uçağının Türkiye'nin hizmetine verilmesi gerçekten büyük bir dostluk göstergesi. Çünkü bir seferde ne kadar çok sevkiyat yaparsanız riski o kadar azaltırsınız. Mayıs ayından bu yana bu dev kargo uçakları onlarca kez kalktı ve sevkiyat görevlerini başarıyla gerçekleştirip geri döndüler. Tabii bu bizim bildiğimiz uçaklar, transponderları açık olan yani uyduya ben buradayım sinyali veren uçaklar. Videonun başında Almanlara göstere göstere misilleme sevkiyatını yaptık dememin sebebi de işte tam olarak bu. Transponderları kapalı olup gizlice yapılan sevkiyatların adetini tabii ki Türkiye Devleti'nden başka kimse bilemez.
Ayrıca bu dev kargo uçakları öyle Almanların operasyon yaptıkları basit ticari gemileri gibi korumasız gitmiyor. Genellikle İstanbul'dan ve Antalya'dan kalkan dev kargo uçaklarımız, bir adet E-7T erken ihbar radar uçağı ve F-16 savaş uçaklarımızın eskortluğunda gidiyor. Dev kargo gemileriyle yapılan sevkiyatlarda da aynı şekilde savaş uçaklarımızın ve savaş gemilerimizin koruması altında sevkiyatı gerçekleştiriyor. Bu geniş korumayı bilen Alman, Fransız ve Yunan deniz kuvvetleri şimdiye kadar deneseler de hiçbir şekilde bu kargo gemilerine engel olamadı. Çünkü yemez, yaklaşamazlar. Yaklaşırlarsa vur emrinin F-16 filosunun ekip komutanlarına verilmesinden dolayı Ankara'ya sormadan anlık müdahaleyle karşı karşıya kalabilirler. Bunu bilen korkak Almanlar ve Yunanlar sırf provokasyon ve Türkiye'yi hataya zorlamak için ancak bir ticaret gemisine operasyon düzenleyebiliyor. İşte Almanların ne kadar ince hesap yapıp Türkiye'nin üzerine geldiğini görün. Almanların ince planına düşmeyen Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan gayet olgun ve olayı soğukkanlılıkla okuyarak öfkeyle hareket etmiyor. Fransa'nın, Almanya'nın ve Yunanistan'ın asarız keseriz tarzındaki korsan gemi operasyonu hamlesine karşı "Buyurun biz buradayız" tarzında sevkiyatlara havadan devam ederek misillemesini yaptı.
هناك موقع يقوم بالرماية على قواتنا من داخل قاعدة معتيقة، ويتمركز أحيانا أمام هذه القاعدة، وهو مدفع ميداني. نحن الآن
عن مدفع وحيد، لماذا عم تذكره؟
لأن هذا المدفع الوحيد.
Münhasır ekonomik bölge ile ilgili atılan adım, bunun yanında özellikle de mutabakat metninin içerisinde yer alan maddelerin hepsi aslında bir adımın ön sesleridir ve bu konuyla ilgili olarak da bazı görüşmeleri yapmış bulunuyoruz. Fakat sormak lazım. Acaba şu anda Libya'da bulunan ve bunun 5.000'i Sudan'dan, 2.000'i Rusya'dan Wagner diye gelenler oraya hangi sıfatla geldiler? Orada ne işleri var? Hangi bağlantıları var? Bunları medya olarak sizin sormanız lazım. Türkiye ise böyle bir daveti aldığı zaman davete icabet de eder. Niye? Aramızda en azından bir mutabakat metni var. Bir münhasır ekonomik bölge ile ilgili anlaşmamız var. Dolayısıyla biz uluslararası karşılığı olan Bir Sarrac'ın attığı adımlarla biz de beraber adım atıyoruz. Ama Hafter'in böyle bir vasfı, böyle bir sıfatı yok. Onlar durumdan vazife çıkararak yine bazı ülkelerle, parası bol olan, silahları, imkanları bol olan ülkelerle bu tür adımları atıyorlar. Lütfen bunları da görelim ve ona göre Libya'daki kardeşlerimizi bunlara ezdirmeyelim, yedirtmeyelim.
Fransa'nın Hafter'e desteğini sürdürüp silah sevkiyatlarına devam etmesine karşı Milli Mutabakat Hükümeti'nin darbeci Hafter'e karşı ezilmemesi için askeri gücünü artırmak ve Libya'daki güç dengesini sağlamak zorundayız. Aksi takdirde Fransa'nın kendi çöplüğü olarak gördüğü Libya'yı kaybedersek, Libya ile imzaladığımız münhasır ekonomik bölge anlaşması çöp olacak ve Güney Akdeniz kıyıları tamamen karşı cephenin eline geçerek Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki sismik arama yapabileceği alanı daraltacaklar. Türkiye buna izin vermemek için çok büyük mücadeleler veriyor. Resmen bir soğuk savaşın içindeyiz. Ulusal Mutabakat Hükümeti Avrupa Birliği ile böyle bir anlaşmaya imzacı olmamıştır. Dolayısıyla Avrupa Birliği bu ambargonun denetlenmesi için yetkili bir merci değildir. Bu tamamen hukuksuz bir operasyondur. Kendi kendine durumdan vazife çıkartarak ve Türkiye'yi hedef alarak başlatılan bir operasyondur. Bu harekatın sahadaki komutanı Yunan'dır. Gemi Alman gemisidir ve Alman komutan emrindedir. Gemimize çıkan özel kuvvetlerse İtalyandır. Bunların hiçbiri ülkelerine sormadan hareket etmez. Yunan komutan emir verdikten sonra Alman gemisi milli makamlarına sorup yetki almıştır. İtalyan tim komutanı da milli makamlarına sormuştur ve onay almıştır. İster NATO'da ister BM'nin operasyonlarında olalım, mutlaka milli makamlardan müsaade istenir. Sadece müttefik makamın ya da harekat komutasındakinin dediği yapılmaz. Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.